Evet arkadaşlar merhaba. Bugün son oyuncuya yeni gelen Among Us'u deneyeceğiz. Bu arada ilk defa oynayacağım. Her neyse o zaman seri bir şekilde girelim. Bir şey değil mi? Bence katilim. Umarım katil olurum bu arada. Hadi katil. Hadi bakalım katil olacağım. Ben katilim hadi. Ne? Ciddi misin? Neyse tamam, seri bir şekilde görevimizi yapalım. Lan burada birisi yok muydu? What? Bir şey değil mi? Beyaz katil. Buradaydı az önce. Katil beyaz bu arada. Tamam, katilin kim olduğunu öğrendik en azından. Beyazın katil olduğundan emin olduğum için ilk olarak beyazı elemek istiyorum. Daha sonra zaten diğerlerini de eleriz. Profesyonellik biliyor musunuz bunların hepsi? Neyse tamam, seri bir şekilde hemen şöyle gidelim. Bu arada ikincisi de kahverengi, onu da söyleyeyim çünkü kahverengi beyazı savunuyordu. O yüzden yani. Hani beyazı kim savunuyordu? Bakın burada kahverengi savunuyordu. Evet, kazandık güzel bir şekilde, her zamanki gibi doğru kararlar verdik ve benim sayemde maçı güzel bir şekilde bitirdik. O zaman seri bir şekilde diğer parta. Neyse, umarım katil oluruz. Hadi bakalım. Evet, bence katiliz. Bu sefer katil. Evet, katil. Oha ama ciddi misin? Bir dakika, biz nasıl katil olamıyoruz? Görevimizi yapalım o zaman. Seri bir şekilde hemen şuradaki görevimi yapıyorum ve direkt yine eleyeceğiz arkadaşlar herkesi. Hemen şöyle şöyle yapalım, şunu da yapalım. Güzel, nice bir şekilde bu görevimizi yaptık.
Hayırdır birader?
Ben isterseniz hop hop. Evet, bu görevi bitirdim. O zaman seri bir şekilde diğer görevimize geçelim. İki görev yaptıktan sonra...
Polis Emre geldi.
Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Neye bakıyorsun?
Hayır. Gel kankam gel.
Abi ne oldu?
Gel gel. Ben değilim, ben değilim. Hayır hayır.
Salam aleikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Bu sefer katilim. Aha, katilim. Tamam. Evet, sonunda katil olduk. Her neyse tamam. Şöyle bir şey yapayım o zaman ben.
Ne oluyor lan?
Bu arada elimdekileri görmüyor, onu da söyleyeyim de. Evet, onu öldürdük güzel bir şekilde. Ama benim kaçmam lazım buradan. Evet, buradan kaçmam lazım.
Güzel, yeşil eledik ve kazandık. Tamam, çok basit lan. Neyse tamam, hemen diğer parta geçelim. Tamam.
Neredeyim lan ben?
Tamam. O zaman hemen seri bir şekilde şöyle gidelim görevimizi yapmaya. Şimdi seri bir şekilde hemen şuradaki görevimizi yapalım ve görev neymiş? Ben bu görevi yapmıyorum. Tamam, yaptık güzel bir şekilde. Sen misin lan? Sen misin? Git lan buradan. Hop hop lan, o neydi? Tamam, hemen diğer göreve gidelim. Şşş. Pembe olduğunu düşünüyorum. Bence pembe.
Evet, büyük ihtimalle pembe. Pembe çıkmazsa bu arada turuncu. Bence kimse elenmez.
Evet, ne kadar kolaysınız siz. Niye herkes bu kadar kolay oynuyor ki oyunu? Her neyse. Tamam, o zaman biz görevimizi yapalım. Yine mi aynı görev geldi ya? Yapmıyorum ben bunu kardeşim. Lan. Tamam. Tamam. Yazalım hemen. Git buradan. O katil, o katil, katil o. Katil o. Onun rengi neydi? Bu katil bu arada. Çaktırmamaya çalışıyor. Çünkü yerinde durdu. Ve yerinde durduğu zaman... Bir dakika, ben açmayacağım. Bakalım açabilecek mi? Evet, açamadı. Katil o. Katil turuncu. Evet, katilin kim olduğunu anladık. Diğer katil turuncu büyük ihtimalle. Ama az önce pembeyi turuncu eledi. What?
Lan katil kırmızı. Kırmızıyı takip edeceğim bu arada. Bir şey değil mi? Katil kırmızı bu arada. Aga bir dakika, buradan uzaklaşmak istiyorum ben şu anda. Tamam. Şöyle bir taktik yapmak istedim de. Bakalım kim ölecek. En arkada kırmızı var şu anda. Tamam, kırmızı değil katil, onu anladık. Siyah veya kahve katil. İkisinden biri katil. Hayır, kaybettik. Neyse, kaybedeceğimiz belliydi. Katil miyiz? Bence katiliz. Katiliz. Evet.